Bunu buradan en sona çekiyoruz. Gördüğünüz gibi 30 tane gönderebiliyorum. 3274 takipçimiz var. Ve buraya geliyoruz dostlar. Hızlı bir şekilde kampanya oluştur diyoruz. Ve toplam 3000 puan diyoruz. Kampanya oluştur dedik. Ve dostlar gördüğünüz gibi kampanyamız oluştu dostlar. Evet dostlar, hızlı bir şekilde takipçilerin 23'ünü gönderdi ve 7'si kaldı. Bakalım Instagram'da 3274 takipçimiz vardı. 3274 takipçimiz vardı. Yenileyelim. 2094 oldu dostlar. Bak gördüğünüz gibi zaten yukarıdan da buradan da gelmiş takipçiler dostlar. Buradan da 40, 47 saniye önce gelmiş ve hala dostlar takipçiler gelmeye devam ediyor. Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Dostlar sizlere takipçi artırmayı ve beğeni artırmayı hızlı bir şekilde ve basit bir şekilde sizlere detaylı bir şekilde anlatım yapacağım dostlar. Dostlar bunu hemen ilk baştan söylemek istiyorum dostlar. Videoda tamamını izlemenizi öneririm dostlar. Aşırı mı aşırı detaylı konular var dostlar. Bunları mutlaka dinlemeniz gerekiyor. Daha çok takipçi kazanmak için dinlemeniz gerekiyor dostlar. Dinlemezseniz, dediğimi anlamazsanız dostlar, hesabınız açtığınız fake hesap yani hızlı bir şekilde takip etmeme banı yer. Takip ettiğiniz zaman edemezsiniz ve kredi kazanamazsınız dostlar. Beni takip edin dostlar. Onun da yolunu bulduk. Takip ettiğimiz zaman edemiyorsunuz diyor ya, onun yolunu da bulduk dostlar. Şimdi onu da sizlere basit bir şekilde anlatacağım dostlar. Onu da anlayacaksınız. Yani dostlar sizden istediğim video zaten sonuna kadar izlerseniz yapabileceksiniz. Bunu sizlere söyleyeyim dostlar. Bakın dostlar. Öncelikle kanalımda Instagram takipçi ile alakalı videolar var. Beğeni ile alakalı da videolar var. TikTok'la da alakalı videolar var. Dostlar hepsine göz atabilirsiniz dostlar. Hepsini ziyaret edebilirsiniz. Kanalımı ziyaret edebilirsiniz dostlar. Daha önce de Instagram'la alakalı çok video çekmiştim. Şimdi dostlar en önemli yerlerden birine geliyoruz. Buralar önemli yerler. Buraları mutlaka kaçırmayın dostlar. Kaçırmayın derim. Şimdi dostlar öncelikle bir fake hesap açıyoruz. Uygulamaya girebilmek için bizim bir fake hesaba ihtiyacımız var. Dostlar böyle bir fake hesap açıyorsunuz. Dostlar beni iyi dinleyin. Bakın buralar çok çok önemli. Bakın fake hesap muhabbeti var ya dostlar, o kadar önemli ki anlatamam size. Bakın dostlar, profil fotoğrafı koyuyorsunuz. Böyle bir iki üç tane şey paylaşıyorsunuz dostlar. Paylaştıktan sonra hikaye paylaşıyorsunuz dostlar. Hikayeni de paylaştınız, tamam mı? Bir iki kişiye de böyle boş boş yazıyorsunuz. Tamam mı dostlar? Burada böyle bir iki üç kişiye yazın. Bunu da sizlere söyleyeyim dostlar. Bunları yaptınız. Buraya kadar beni iyi bir şekilde dinlediniz. Buradan sonrası kolay. Şimdi dostlar bakın. Aşağıda size bir tane link verdim dostlar. Tamam mı? O linki indiriyorsunuz. O linke giriyorsunuz. Dostlar bakın. Buradan çıkış yapalım. Nasıl girildiğini de sizlere anlatayım ve sizler de bunu basit bir şekilde benden anlayın. Hizmet şartlarını kabul ettikten sonra giriş yapa tıklıyorsunuz. Dostlar buraya açmış olduğunuz fake hesabı giriyorsunuz. Ben hesabı girip hemen geliyorum.
Dostlar ben fake hesabımı girdim ve buradan sizlere bakın 2980 coin'im var. Dostlar bedava puan kazana basıyorsunuz. İster beğenerek ister takip ederek. Bakın takip ederek kastığınızda 50 kasıyorsunuz. 2980 coin'imiz var. Bakın dostlar beni iyi dinleyin. Buradan takip ede basıyoruz. 2980'de 3030 oldu dostlar. Bu şekilde takip ederek coinlerinizi kasıyorsunuz. Dostlar bazen diyor ki limitinizi açtınız, bakın 23'te gelin, 1 saat veya yarım saat sonra gelin diyor. Bu da böyle. Şimdi dostlar mesela takip ettiniz. Burada size diyor ki takip ettiğiniz zaman bakın dostlar diyor ki daha edemezsiniz, hesabınız bir şey bir şey oldu diyor. Profilinize girilmiyor. Dostlar fake hesabınıza geliyorsunuz. Fake hesabınızın şifresini değiştiriyorsunuz. Şifrenizi değiştirdikten sonra tekrar uygulamaya gelin ve takip etmeye devam edin dostlar. Umarım bu detayı dinlediniz. Dinlediyseniz yoruma dinledim yazabilirsiniz. Şimdi dostlar coin'imizi kastık. Hepsini yaptık. Şimdi takipçi nasıl gönderebiliriz? Dostlar coin'inizi kastıktan sonra buradan takipçi kazana basıyoruz. Dostlar bakın ben 3000 kastım. Daha fazla kasmaya gerek duymadım. Bakın dostlar buradan kullanıcı adı veya URL var. Göndermek istediğiniz kullanıcı adını buraya yazıyorsunuz dostlar. MURT. Bu benim göndermek istediğim dostlar. Siz de kendi istediğiniz, yani kendinize göndermek istediğiniz kullanıcı adını buraya yazıyorsunuz. Dostlar en az 2000 coin'iniz olması gerekiyor takipçi gönderebilmek için. Bunu buradan en sona çekiyoruz. Gördüğünüz gibi 30 tane gönderebiliyorum. Ve hızlı bir şekilde 30 tane kasmıştım. 2000, 3000, 3274 takipçimiz var. Ve buraya geliyoruz dostlar. Hızlı bir şekilde kampanya oluştur diyoruz. Ve toplam 3000 puan diyoruz. Kampanya oluştur dedik. Ve dostlar gördüğünüz gibi kampanyamız oluştu dostlar. Gördüğünüz gibi siparişimiz oluştu. Evet dostlar hızlı bir şekilde takipçilerin 23'ünü gönderdi ve 7'si kaldı. Bakalım Instagram'da 3274 takipçimiz vardı. 3274 takipçimiz vardı. Yenileyelim. 2094 oldu dostlar. Bak gördüğünüz gibi zaten yukarıdan da buradan da gelmiş takipçiler dostlar. Buradan da 47 saniye önce gelmiş ve hala dostlar takipçiler gelmeye devam ediyor. Ve hala dostlar takipçiler gelmeye devam ediyor. Ve hala takipçiler gelmeye devam edecektir dostlar. Bundan da emin olabilirsiniz. Dostlar gördüğünüz gibi bu şekilde de takipçi artırabiliyoruz. Dostlar kanalımdaki Instagram takipçilerine de göz atabilirsiniz. Dostlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve bir dahaki videolar için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar. Dostlar sizlere link nasıl geçilir, linki nasıl geçersiniz onu şimdi sizlere anlatıyorum. Dostlar beni iyi dinleyin. Linke basıyorsunuz. Dostlar bakın burası çok kolay. Devam etmek için tıkla var. Buraya basıyorsunuz bir kere. Bastıktan sonra 5 saniye bekliyor. Şimdi dostlar bakın.
Linke git diyoruz ve geri geliyoruz. Bir kere de linke git dediğimiz zaman iş bitiyor dostlar. Bizi direkt buraya atıyor. Bu işlem de bu kadar basit dostlar. Bunu da bilin.